Bozok. Bir şey diyeceğim. Herkes bizi takip ediyor. Bu sunucudan çık. Çık tamam mı sunucudan? Yine tanıyorlar, yine tanıyorum. Bak hesabını değiştiriyorum, yine tanıyorlar. Artık döveceğim bak seni. Bak döveceğim. O kadar ünlü olursan döveceğim. Sabah oldu. Biliyorum. Artık senin adın Bozuk. <laughs> Neyse. Aa, Bozok bana çiçek mi veriyorsun? Çok hoşsun. Çok hoşsun. Çok hoşsun. Teşekkürler. Benimle evlenir misin teklifini tabii ki de kabul edeceğim. Tabii ki de kabul edeceğim. Tabii ki de. Hemen. Hızlı bir şekilde. Zamanlar. Farz et hiç tanışmadık. Bozok kaç lan. Bu bizi takip ediyor. Bana çiçek verecek. Bozok kaç lütfen. Lütfen bana o veremez. Zaten şişkonun teki. Bozok ne kadar yakışıklısın. Neden şimdi hep arkanda kurabiyeni sakladığını öğrendim. Çok güzel tadı. Bozok. Ne yapıyorsun? Bozok gerçekten iyiymiş Bozok. Oh Bozok. Bozok sen de keyiflisin ha. Bozok gel.
Bozok. Sahte hesabının adını gitmişsin. Kız ismi yapmışsın. Neden? Neden? Yani kızsın sanki bozok. Neyse burada neler varmış. Basketbol oynayalım. Ben birazcık hile yaparım. Farz et hiç tanışmadık. Yandan yaparım. Ben bayağı attım ama kabul etmiyor. Uzak. Böyle. Benim animemden donduracak. Birimizin tükecek yandıracak. Tepende vızlık donduracak. Evlenme. Sen kaç yaptın? Benden çok yapmışsın ha. Dur geliyorum. Geliyorum arkadaşlar.